Bir dakikada bitkilerde eşeyli üreme. Bitkilerde eşeyli üreme organı olarak çiçekle karşılaşacağım. Gerçek çiçek kapalı tohumlu bitkilerde var. Çiçek adını verdiğim yapıda çanak yaprak var. Yeşil fotosentez yapacak. Bunun yanı sıra taç yaprak renkli salgılarıyla böcekleri kendine çekecek. Erkek organ başçık ve sapçıktan meydana gelecek. Başçık anter olarak karşıma çıkacak. Burada polen keseleri var. Polen üretimini sağlayacak. Sapçık ise çiçek tablasına bağlanmasını sağlayacak. Dişi organda tepecik, dişicik borusu, yumurtalık var. Tepecik yapışkan ve tozlaşmayı sağlayacak. Dişicik borusu polen tüpünün yumurtalığa geçişini sağlayacak. Yumurtalıkta döllenmede karşıma çıkacak. Çiçek dıştan içe doğru çanak yaprak, taç yaprak, erkek organ ve dişi organdan meydana gelecek. Tamam varsa tam çiçek olarak karşıma çıkacak. İki üreme organı olduğundan dolayı hermafrodit yani erselik çiçek olarak karşıma çıkacak. Biri ya da daha fazlası eksikse eksik çiçek, dişi sadece dişi organ varsa dişi çiçek, sadece erkek organ varsa erkek çiçek olarak karşıma çıkacak. Dişi ve erkek çiçek aynı bitki üzerindeyse monoik yani tek evcikli, farklı bitki üzerindeyse dioik iki evcikli olarak karşıma çıkacak. Erkek üreme hücrelerinin oluşumu başçık kısmında polen keseleri var. Burada mikrospor ana hücreleri mayoz bölünme geçirecek. 4 tane mikrospor oluşacak. Bu mikrosporların her biri bir mitoz geçirerek iki hücreli bir yapı meydana gelecek. Bunun adı polen. Polen içerisinde vejetatif hücre var. Bu tüp hücre polen tüpü oluşumunu sağlayacak. Generatif hücre ise üretken hücre olarak karşıma çıkacak. Sperm oluşumunda görevli. Polenler rüzgarla tozlaşan bitkilerde hafif, böcek ile tozlaşan bitkilerde ağır, desenli ve çıkıntılı. Sınıflandırmada kullanılacak çift katlı zara sahip, dıştaki zar cansız olarak karşıma çıkacak. Dişi üreme hücrelerinin oluşumuna gelecek olursam yumurtalık içerisinde tohum taslakları var. Tohum taslaklarında megaspor ana hücreleri var. Bunlar mayoz bölünme geçirecek. 4 hücreli bir yapı meydana gelecek. 3 tanesi eriyerek kaybolacak. Daha sonrasında bir megaspor arka arkaya 3 mitoz geçirecek. 8 hücreli bir yapı meydana gelecek. Bunun adı embriyo kesesi olarak karşıma çıkacak. Burada 3 tane antipod, 2 tane sinerjik çekirdek var. Bunlar döllenmeye katılmayacaklar. Ama polar çekirdek 2 tane ve bir tane de yumurta var. Bunlar döllenmeye katılacak. Kim buradaki antipod ve sinerjik hücrelerden kimyasal salgılanacak spermleri embriyo kesesine çekecek pozitif kemotropizma ve döllenmeye yakın ya da döllenme sırasında eriyerek kaybolacak. Tozlaşma ise erkek organda üretilen polenlerin dişi organın tepecik kısmına taşınması olarak karşıma çıkacak. Hayvanlar rüzgar ve su aracılığıyla gerçekleşecek. İnsan eliyle gerçekleşirse suni tozlaşma olarak karşıma çıkacak. Kendi kendine tozlaşmada çiçeğin kendine ait polenleri kendine ait dişi organa gelecektir bunun tepecik kısmına ve bu sayede kendi kendine dölleyecek, kalıtsal çeşitliliği sağlayacak. Çünkü üreme hücrelerini mayoz bölünmeyle üreteceğim. Engelleyen adaptasyonları var. Dişi ve erkek organın farklı zamanlarda aktifleşmesi, tepeciklerdeki biyokimyasal engeller. Ama çapraz tozlaşma var. Aynı türe ait farklı bitkilerde üretilen polenler dişinin tepecik kısmına gelecek. Rüzgarla tozlaşan bitkilerde polenler hafif, çok sayıda ve pürüzsüz. Burada tozlaşmayı kolaylaştıran adaptasyon. Kapalı tohumlu bitkilerde ise çiçeklerin renkli olması, aromatik salgıları ve nektar üretimi böcekleri kendine çekecek. Tepecik kısmının yapışkan olması, polenlerin çok sayıda ve hafif olması, çiçeklerin böceklere benzemesi orkidede olduğu gibi bunlar kolaylaştıracak.